Öncelikle bütün arkadaşlarımızı sevgi ve saygıyla selamlıyoruz. Bugün burada son on altı turunda VavaCars Fatih Karagümrük'le eşleştik. Yılport Samsunspor olarak. Centilmence bir mücadele olacağına inanıyoruz. Hak edenin kazandığı bir karşılaşma olmasını temenni ediyoruz. Rakibimize de başarılar diliyoruz. Tabii gönlümüzden geçen bir üst tura çıkmak bize nasip olsun. Genç kardeşime de başarılar diliyorum.
Sağ olun başkanım. Ben de sizlere başarılar diliyorum. Tabii Samsun önemli bir ilimiz. Ee, Samsunspor da güzel kulüplerimizden bir tanesi. Ee, hem ligde hem kupada başarılar diliyoruz. Son on altı turu özellikle e, Erzincanspor'un buraya gelmesi çok önemli. Alt liglerdeki takımların e, bu turlarda kendisi, e, kendilerini göstermelerini çok ciddi önemli buluyoruz. E, bunun dışında e, Fatih Karagümrük olarak hem ligde hem kupada mücadelemiz sonuna kadar sürecek. Takımımıza güveniyoruz. E, her takıma da başarılar diliyoruz. Sağlıklı müsabakalar olsun.
E, çok e, güzide bir kulüple oynayacağız. Türkiye'nin en büyük kulüplerinden bir tanesi oynayacağız Sayın Başkanım nezdinde. E, son on altıya kaldık. Bizim için çok önemli bir şey e, Türkiye Kupası. Tabii e, tek maç elime usulü sürpriz yapabiliriz başkanım. Gene sürprizlere açık olabiliriz. Ama elimizden gelen centilmence mücadele yapacağız. Önemli olan sakatlıkların olmadığı, e, centilmen bir mücadele içerisinde olabilmek. E, çok teşekkür ederiz. Çok mutluyuz buraya kadar geldiğimiz için. Başkanım.
Estağfurullah. Kupanın güzelliği burada zaten. E, Bandırma uzunca bir süredir e, futbola yatırım yapan ve güzel işler yapan bir ekip. E, birkaç sene önce Süper Lig'in kapısından döndüler. E, çok değerli bir teknik adamları var. E, güzel futbol oynuyorlar. E, dolayısıyla e, biz de kendilerini takdir ediyoruz. Bu yoğun maç trafiği içerisinde, çünkü bu turdan sonra da bir tur e, yine Şubat ayı içerisinde oynanacak. Çeyrek final. E, bizim sekiz maçımız görünüyor Şubat ayı içerisinde. Dolayısıyla bu yoğun maç trafiği içerisinde bizim için en büyük avantaj içeride oynuyor olmak. E, ama hiçbir maç oynanmadan kazanılmaz ve her maç e, zor, her rakip değerli. Bizim de amacımız kupayı en çok kazanan e, kulübün temsilcileri olarak bu turda da bir sonraki tura geçmek olacaktır. Bu konuştuğumuz gibi öngördüğümüz, bildiğimiz fikstür önümüzde. Teknik heyetimiz ve bütün çalışanlarımız, stafımız, sağlık heyetimiz, kondisyonerlerimiz, e, diyetisyenlerimiz, herkes bu doğrultuda çalışıyorlar. Seyahat planlamalarımızı bu doğrultuda yapmaya çalışıyoruz. Antrenman planlamalarını, izin vereceğimiz zamanları buna göre yapmaya çalışıyoruz. Bu çok da dert yanabileceğimiz bir durum değil şu anda. Çünkü önümüzde bize verilmiş olan bir fikstür. Biz de buna adapte olmaya çalışıyoruz. Ee, ama şu da var. Bir şekilde iş rayına girdiği zaman, bu oynama ritmine de alıştığımız zaman futbolcu fizyolojisi de buna alışmış vaziyette. Mümkün olduğu kadar sakatlanmaları yaşamadan, e, kart cezalarını minim, minimize ederek, e, en kısa zamanda da sakatlarımızı tekrar kendi aramıza döndürerek Bu platformda ilerlemek istiyoruz. Ama herkesin de bildiği gibi gayet e, geniş bir kadromuz var. E, Okan hocamız ve teknik heyetimiz de oyuncularımızı bazen değişik pozisyonlarda oynayıp eksiklerini de kapatmaya çalışıyorlar. Ve bunda da şimdiye kadar çok şükür çok başarılı oldular. Bundan sonraki süreçte de o zaman da söylemiştim, bütün oyuncularımıza şans gelecektir. Her birinin katılımıyla biz ligde de, kupada da, Avrupa kupalarında da sonuna kadar ilerlemek istiyoruz.
Evet, e, Erzincanspor olarak e, tabii ki ikinci ve üçüncü liglerin temsilcisiyiz. E, burada olmaktan onur duyduk. Buraya kadar gelmekten de onur duyduk. E, dört büyüklerle belki e, onlarla oynamak isterdik. Gönlümüzden onlar da hep geçmiştir ama biz geçmiş tarihimizde de e, Galatasaray ve Beşiktaş'ı şehrimizde ağırlamıştık. Yine aynı şekilde çeyrek finalden sonra <laughs> büyük ihtimalle e, büyük takımlardan bir tanesini ağırlamaktan onur duyarız. E, şehir olarak biz buna hazırız. E, stat olarak da hazırız. E, İnşallah çeyrek turdan sonra e, büyük takımlardan bir tanesi şehrimizde görmekten onur duyarız.
Ziraat Türkiye Kupası'nda son on altıya kalmış olan tüm takımlarımızı ve rakibimiz olan, ev sahibi takım olan Sivasspor'u şimdiden e, tebrik ediyor ve güzel bir müsabaka olmasını diliyorum. Konyaspor olarak içinden geçmiş olduğumuz bu zorlu süreçlerde daima desteğini ve katkısını bizlerden esirgemeyen öncelikle büyük taraftarımıza ve şehrimize teşekkür ettiğimi ve daima bizleri desteklediklerini bildiklerimizi, bildiğimizi ifade etmek isterim. Önümüzdeki maçlara yoğun bir şekilde hazırlanıp e, Türkiye Kupası'nda da üzerimize düşen sorumlulukları yerine getirmek için gerekli gayretleri sarf ediyoruz. Önümüzdeki Gaziantep maçında e, inşallah üç puanı alıp e, yukarı yönlü e, hızlı bir şekilde e, ligin e, ileri tarafına kendimizi taşımayı hedefliyoruz.
İyi bir kura çekimi oldu. Fenerbahçe'yi kısa zamanda misafir etmiştik. Tekrar misafir edeceğiz. Ee, heyecanlı bir maç olacak. Bekliyorum hepinizi. Teşekkür ederim.